Kronik vajinal akıntı dediğiniz gibi Google'a yazdığımızda bir sürü sebeplerimiz var ama biz burada sadece vajeni çalışmıyoruz. Duyguları da çalışıyoruz, bedeni de çalışıyoruz, zihni de çalışıyoruz. Hem zihni yönetmeye çalışıyoruz duygularımızı, hem ruhu hem de bedeni yöneterek bir uyum içerisinde bir dengeye tekrar getirmeye çalışıyoruz. Bu akıntı başladığında, özellikle de o kronik akıntılar için konuştuğumda infertilite de bir durum ve özellikle de son yıllarda pandemiden sonra çok daha fazla artmaya başladı. Supplementler bir ilaç değil, bir antibiyotik evet bir ilaç, bir guatr ilacı bir ilaç ama supplement supplement. Ben bir D vitamini alıyorum, bir magnezyum alıyorum, bir B vitamini alıyorum. Öyle dosyalar geliyor ki yumurta sayısı iyi kadının. Spermi iyi, e dönüp rahmi güzel ama bu kadın gebe kalamıyor, bu çift gebe kalamıyor. Neden? İşte kök neden. Bir de böyle piklerimiz vardır E K G'de, böyle çok daha yüksek atımlar ve çok daha düşük. Bu sefer kardiyolog bize ne der? Aritmidesin ya, bir problem var burada der.
Burcu Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi arkadaşlarımın benim sormam için hazırladığı sorular var.
Allah Allah, gelsin bakalım.
<laughs> Direkt ben başlayamıyorum.
<laughs> Tamamdır.
Şimdi hocam birçok yerde bunların sebepleri yazıyor ama ben bunları sizin tedavi yaklaşımınızla cevaplamanızı isteyeceğim. Çünkü evet Google'a yazsak artık ChatGPT'de var.
Hı hı.
Onlar zaten her şeyi <laughs> biliyorlar biliyorsunuz.
Her şey var. Aynen, aynen.
Ama tabii sizden dinlemek önemli. Mesela en çok sorulan sorulardan bir tanesi kronik vajinal akıntının temel nedenleri nelerdir?
Ve aslında ben nasıl yaklaşırım? Kronik vajinal akıntı dediğiniz gibi Google'a yazdığımızda bir sürü sebeplerimiz var ama vajinal akıntı aslında sadece bir enfeksiyon değil. Aslında bir dengenin bozulması. Yani bunu sadece bir enfeksiyon parametresini reçete yazarak tedavi ettiğimizde kişi zaten karşımıza tekrar geliyor. Ee, aslında duyguların da burada önemi var kronik vajinal akıntıda. O yüzden her zaman ben en azından kendi bakış açımla, bütüncül bakış açısıyla her zaman ruh, beden, zihin dengesi derim. Evet, Google'a yazdığımızda biliyoruz kronik vajinal akıntının sebeplerinde enfeksiyonlar var, yanlış temiz içerikli ürünlerin kullanılmaması, diyabet, kötü hijyenik süreçler, bunların hepsi bir sebep olabilir. Ama aslında tüm bunların haricinde duygularımız da kronik vajinal akıntıya sebep olabilir. O yüzden benim kendi bakış açımda kronik vajinal akıntıyı sadece bir reçete yazarak tedavi etmiyorum. Elimde şu anda benim on yıldır kronik kandidası olan danışanım var. Biz burada sadece vajeni çalışmıyoruz, duyguları da çalışıyoruz, bedeni de çalışıyoruz, zihni de çalışıyoruz. O yüzden bu tarz bir yaklaşımda bir beslenme programı, yani aslında bir bedenin de orada bir enfeksiyonu söz konusu, bağırsağın da bir kandidası söz konusu. O yüzden iyi bir beslenme programı hazırlıyoruz. Bağırsak mikrobiyomuna çalışıyoruz, dengesine çalışıyoruz, florasına çalışıyoruz. Bunun haricinde uyku düzenine çalışıyoruz. Yani biliyorsunuz uyku bizi iyileştirir ama yeterli uykuyu alamazsak immün sistemimiz çökecek ve bu otomatikman dirençli enfeksiyonlara sebep olacak. Egzersiz programı hazırlıyoruz. Bazen kronik vajinal akıntı bizim duygularımızın da akışı oluyor. Bundan dolayı da beç terapi dediğimiz yurt dışında yaygınca olan duygu iyileşmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve yine Homeopati desteği yine yurt dışında yaygın, Türkiye'de de yavaş yavaş yaygın olmaya başladı. Bütün bunları bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Sonra bir R P T dediğimiz reçete sistemi. Tabii ekstradan daha neler yapılabilir? Bunlar yine Google'da yazacaktır. Evet, sosyal medyada da lazer tedavileri uygulayabiliyoruz. Vajinal ozonlar uygulayabiliyoruz. Yani bir kronik vajinal akıntıyı sadece bir reçete olarak değil, hem zihni yönetmeye çalışıyoruz duygularımızı, hem ruhu hem de bedeni yöneterek bir uyum içerisinde bir dengeye tekrar getirmeye çalışıyoruz.
Aslında orada olan vücudun kendini temizlemesi mi vajina yoluyla hocam peki?
Evet, ama bu temizlemekten kastımız duygular da, yani diyorum ya, birikmiş duygular da bir kronik vajinal enfeksiyon sebebi olabiliyor. E nasıl olabilir? Duygular bizi hasta eder aslında. Yani bütün hastalıklar için belki bir sonraki sorularda da bunu defalarca tekrarlıyor olacağım. Evet, bir beden hastalığı söz konusu olabilir ama bizi hasta eden şey benim e, felsefemde duygulardır. Duygular bizi hasta eder. Ondan dolayı her hastalıkta, bu bir kanser de olabilir, bu akıntı da olabilir, infertilite de olabilir, adet düzensizliği de olabilir. E, duyguları muhakkak çalışmak gerekiyor.
Hocam şimdi izleyenler de merak eder, ben de merak ederim. Hangi duygular sebep olabilir ki vajinada bir akıntıya mesela?
Hı hı. Kaygı, endişe, yas, özlem, kızgınlık, öfke, bütün duygular.
Yani onu da bir böyle araştırmak lazım, bilmek lazım.
Tabii ki, tabii ki. Yani şöyle, şu bir kronik vajinal akıntıda merhabalar, hoş geldiniz, nasılsınız, ne zamandır var bu akıntı, sarı mı, yeşil mi, beyaz mı demek yetmiyor. Bu akıntı başladığında, özellikle de o kronik akıntılar için konuştuğumda, atıyorum on yıl önceki gelen vaka, on yıl önce ne oldu, ne zaman başladı bu akıntı? Yani bunları da sorgulamak gerekiyor. Kök nedene inmek gerekiyor. Yani ben kronik vajinal akıntıyı tedavi ederim ama sonra bir endokrinci devralır o hastayı. Bir guatr çıkar. Endokrin doktoru T S H'ı normale getirir. E, bu sefer el titremesi, Parkinson başlar. Şu an uçuk bir şey söylüyorum ama yani bir tarafı düzeltmek yetmiyor. Yani bedeni bir bütün olarak ele almak gerekiyor. E, diğer türlü benim saham evet, akıntı eyvallah ama belki adet düzensizliğe gelecek, onu bilmiyoruz ki. O yüzden de kök nedeni her zaman, her durum kök nedene inerek tedavi edilmeli. Burada da o kök nedende duygular çok önemli.
Kesinlikle. Peki infertilite hocam bu da çok soruluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun da sanırım sizin farklı bir yaklaşımınız var. Onu da dinlemek isteriz sizden.
Evet. Aslında her soruda hemen hemen aynı yaklaşımlar üzerinden gideceğim. İnfertilite de bir durum ve özellikle de son yıllarda pandemiden sonra çok daha fazla artmaya başladı. Yani bizler artık bir erken menopoz, normal yumurtalık sayısı olan kadını gördüğümüzde wow, harika, çok iyi bakmışsın kendine diyoruz. Artık erken menopoz konuşuyoruz. Erkeklerde eskiden hiç en son istediğimiz tetkiklerdi spermiyogram ama şimdi lütfen bir erkek parametresi, bir spermiyogram görmek istiyoruz. O yüzden de infertiliteye de bütüncül yaklaşmak gerekiyor. Şimdi normalde şunu yapıyoruz. Bir infertil hasta geldiğinde ne istiyoruz? Yıllardır bildiğimiz, benim öğrencilikten de çok daha öncesinden üç istediğimiz şey vardı. Bir rahim filmi isteriz, tüplere bakarız, bir spermiyogram isteriz, sperm parametresine bakarız, bir de hormon tahlillerine bakarız. Buna göre de sorun var yok, tedavi programı uygularız, gebe kalır kalmaz. Ama şimdi açıklanamayan o perdenin arkasında da aslında şunu inanıyorum ben, açıklanabilir bir sebep var. Sadece Tıbbi olarak biz açıklayamıyoruz. Yine dönelim o zaman başa ne geliyor? Burada duygular geliyor. O yüzden de ben infertiliteye bütüncül yaklaşıyorum. Yani bir erken menopozu olan bir hastanın unutkanlığının olmadığını düşünemeyiz. Onu, o kişinin unutkanlığı da vardır. O kişi sabah enerjik de kalkamıyordur. O kişinin iki lokma yediğinde karnı da şişiyordur. Yani erken menopoz tamam tedavi edelim ama bütünü tedavi edersek zaten biz sanki bu infertilite yolculuğunda diğer parametreleri de düzeltmeye çalışırız diye düşünüyoruz. Bundan dolayı da yine başa dönelim. Beslenmeyle başlıyoruz. İyi bir beslenme programıyla, alkali beslenmeyle. Ne yapıyoruz? Burada her zaman unutuyoruz. Egzersiz programı vermek gerekir. Yani bu kişinin hem stresini, kaygısını yönetmek hem de bir toksin yükü var. Bu toksin yükünü atmak için nedir? Bizim için en büyük toksin mekanizması terdir. E, terlemek için iyi bir egzersiz programı sağlamak gerekiyor. Uyku üstüne basa basa söylüyoruz. Yani ben bugün tedavi ettiğim her danışanın bir terleme problemi var. Terleyemiyor, yeterli uykuyu da alamıyor. O yüzden de özellikle de gece vardiyası olan çalışanlar veya günümüz gereği yani böyle saat onda yatmıyoruz artık. Yani on birleri, on ikileri, birleri geçiriyoruz. Sabah da erken kalkıyoruz. Zaten o yedi sekiz saatlik uykuyu almıyoruz. O yüzden iyi bir uyku düzeni sağlamak, yani şunu unutmamak gerekiyor. Gece on bir ile iki arasındaki uyku çok önemli. Bedenin iyileşme mekanizması. E ben burayı atlıyorum. üçte yatsam ne olur? Hiçbir anlamı yok benim için. Yani üçte yatmışım, sabah yedide kalkmışım. Uykuyu sağlamak, gerekli takviyeleri sağlamak. Bugün yediğimiz hiçbir şey temiz içerik değil. Ben her zaman şunu söylüyorum.
Maalesef.
Aç kalın, aç kalın, aç kalın. Takviyeler, eskiden takviyeleri hep şey derdik. Ticari, supplementlere ticari bakardım. Ama dönüp baktığımızda şu anda yediğimiz hiçbir şey temiz içerik değil. O zaman aç kalayım ben supplement. Supplementlerle de şeyi karıştırıyoruz özellikle günümüzde. İlaçları. Supplementler bir ilaç değil. Bir antibiyotik evet bir ilaç. Bir guatr ilacı bir ilaç ama supplement supplement. Ben bir D vitamini alıyorum, bir magnezyum alıyorum, bir B vitamini alıyorum. O yüzden de gerekli takviyeleri sağlayarak, bunun haricinde beslenme dedik, uyku dedik, egzersiz dedik, supplement dedik. Tabii yine kendimce aldığım yurt dışı eğitimlerim, batch terapi, homeopati gibi hem duyguları burada iyileştirmek hem bazen homeopatiden destek alarak bir bütünle infertil hastaya yaklaşmaya çalışıyoruz ve bundan sonra evet tıbbi olarak yumurtlama takibi olur, aşılama olur, tüp bebek olur. Bu tarz dosyaları bu şekilde ilerletmeyi tercih ediyoruz.
Yani hocam siz semptomlarla çok ilgilenmiyorsunuz.
Eyvallah. Aynen öyle.
Aslında onları görüyorsunuz ama acaba bu ne anlatıyor bana?
Aynen öyle. Semptomla hiçbir işim yok.
Değil mi? Evet.
Hiçbir işim yok semptomla.
Aslında olması gereken de bence kesinlikle böyle olması gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Dediğiniz gibi çok da oraya doğru gidiyoruz.
Hı hı. Yani çok özür diliyorum. Ee, şu soruyu sormak çok önemli.
Estağfurullah.
Sen sabah nasıl kalkıyorsun? İki lokma yediğinde şişiyor musun? Günün nasıl geçiyor? Bütün gün öğleden sonra bir uyuklama halimiz oluyor. Bütün gün enerjik olabiliyor musun? Yani kişi bana diyorsa ki biliyor musun ben sabah erken kalkıyorum. Çok enerjiyim. Kaf- Yastık aramıyor kafam. Enerjim, unutkanlığım yok, halsizim yok, bitkinliğim yok. E karnım iki lokma yediğinde şişmiyor ki, hepimizin hazımsızlık problemi var. Kişi bunu diyorsa o kişinin testine gerek yok. Yani o kişi bana göre sağlıklıdır, bitmiştir. Yani o kişinin spermi de kadınsa erkekse spermi iyidir, kadınsa yumurtalığı iyidir. İnfertilite problemi olacağını düşünmüyorum ama günümüzde bu tarz portföyde insanı bulmak zor artık. O yüzden de çalışacağımız konu bence iki karaciğer fonksiyonunun düzelmesi, yok spermin düzelmesi, yumurta sayısının iyi olması değil. Çünkü öyle dosyalar geliyor ki yumurta sayısı iyi kadının. Spermi iyi, e dönüp rahmi güzel ama bu kadın gebe kalamıyor, bu çift gebe kalamıyor. Neden? İşte kök neden.
Bir hocamız da çok güzel bir şey söylemişti. Çok güzel bir şey değil <laughs> aslında ama şimdi aklıma dedi ki ben hastalarıma tuvalet fırçası kullanıp kullanmadığını bile sorarım.
Evet.
Tuvaletten sonra. Yani o bile aslında çok büyük bir şey anlatır bize ki hani geçelim burada akıntılar falan, onlar çok daha büyük semptomlar.
Aynen öyle. O çok aynen. Aynen.
Şimdi hocam peki evet, rahim bizim için çok önemli. Hepimiz için çok önemli. Hepimizin geldiği yer diyebiliriz. Ve e, çıktığı nokta, <laughs> çıkış noktamız diyebiliriz.
Hepimizin çıktığı nokta. Evet. Aynen öyle.
E, ama şimdi son zamanlarda biraz da sosyal medyanın da fazla açılması, çok takipçi olması, bir de biraz daha tabuların yıkılmasıyla bu konular daha çok konuşuluyor.
Hı hı.
Ben de çok paylaşım görüyorum. İşte rahim şifalandırmak, e, rahim çalışması, şöyle böyle bir sürü çalışma <laughs> şekilleri var bununla ilgili.
Hı hı. Hı.
Şimdi rahmi şifalandırmak ifadesi sizce fizyolojik bir ifade mi yoksa enerjik bir süreç mi? Bence enerjik bir süreç.
Bence ikisi. Yani şöyle, şifa kelimesi zaten baş başına bence çok güzel bir kelime. Rahim şifalanması da hem fizyolojik hem enerjik bir süreç bence. Yani evet, şif- nedir? Rahim hepimizin aslında ilk düştüğü nokta ve bence kutsal bir organ. Tabii ki rahimin kanlanması önemli. Rahim, rahimde anatomik bir problemin olmaması, nedir bu? Bir polip, bir miyom gibi oluşumların olmaması. O yüzden rahim sağlığı bu açıdan fizyolojik, fizyolojik süreçte önemli. Biz ne yapıyoruz bu konuda? E, gerekli hem tıbbi müdahaleleri yapıyoruz hem de eğer organik bir patoloji yoksa yine bir şekilde rahimin kanlanması için, aktive olması için e, supplementler, takviyeler, gerekli tıbbi müdahaleleri sağlıyoruz. Ama bir de enerjik yönü var aslında. Rahim bir enerji organımız bizim. O yüzden de enerjik o süreci de dengeye getirmek gerekiyor rahimde. Yani bu da nedir? Yine nefes egzersizleri olabilir, stres yönetimi olabilir. O çakraları açmak gerekiyor. Yani sadece benim rahimde organik bir patolojim varsa ben toparladım. E, endometrium dediğimiz rahim içi kalınlığım da gayet iyi. Bu yetmiyor. Öyle olsaydı o zaman herkes gebe kalırdı. O yüzden o çakraları da, yani o enerji akışını da sağlamak gerekiyor. O enerji akışı da işte nefes egzersizleri, meditasyonlar, buhar banyoları gibi bu tarz şeylerle o enerji akışını tekrar başlatmak gerekiyor. O yüzden ikisini beraber değerlendirerek rahim şifalanmasında yol alabiliriz.
Tabii bir de şuradan bakınca hala memleketimizde bu konuları konuşmak istemeyen, bu hastalıklarını ortaya çıkarmak istemeyen, söylemekten çekinen de bir sürü kadın var, değil mi?
Çok çok var. Çok çok var. Çok çok var. Veya bunu dile getiremeyip Başvurmayıp kendi içinde yaşayıp yaşa, yaşadıktan sonra o sorunu çözmeye çalışıp çalışıp sonra bir bakıyoruz aslında kişi bize o semptomun haricinde depresyonla geliyor. Çünkü kendi mücadele etmeye çalışıyor, anlatamıyor. İşte o en başa döndüğümüzde sorunun cevabı kendi içinde şifalanmaya çalıştıkça birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bu sefer bizim çözmemiz gereken nokta bir infertilite akıntı vesairenin haricinde kişinin bana geldiği yoğun duygular da oluyor. Hani ondan dolayı anlatmak, başvurmak, bir yakınına danışmak, yeri gelir onu yönlendirmesiyle bir hekime, bir sağlık kuruluşuna başvurmak çok önemli.
Peki hocam. Şimdi sırada kronik inflamasyonla ilgili bir soru var ama ben ilk önce bunu size kronik <laughs> inflamasyon ne demek hocam onu bize bir anlatır mısınız?
Aha. <laughs> Kronik inflamasyon aslında iç ve dış etkenlere bizim verdiğimiz alevli yanıt. Şimdi bir denge var. Dengeyi iyi tutmak lazım. Belki birazcık lafı uzatacağım ama bir hocam Beç terapide bana bunu söylemişti. Bunu da söyleyeyim, en azından bir buradan yola çıkalım. Bedenin sağlıklı olması için denge lazım. Yani benim çok aşırı sağlıklı olmaya ihtiyacım yok. Sağlıklı olsam yeterli. Bunu da şöyle benzetiyoruz. Bir E K G çizgisi düşünün. Düz çizerse nedir? Ben size sorayım. E K G çizgisi düz çiziyor.
Ölmüş.
Evet, ekstir. Bir de bir ritmimiz vardır bizim. Biz hep o ritimde olursak nedir? Kardiyolog der ki evet çok sağlıklı bir kalbim var der. Bir de böyle piklerimiz vardır E K G'de, böyle çok daha yüksek atımlar ve çok daha düşük. Bu sefer kardiyolog bize ne der? Aritmidesin ya, bir problem var burada der. Hayatta denge. Eğer bu dengede olmazsak ölümdür zaten. Düz çizersek ölümdür. Dengede olursak sağlıklıyızdır ama aşırı mutlu ya da aşırı üzülürsek de hastayızdır. Bu da patolojiktir. Kronik inflamasyon da aslında bu dengenin bozulması. Yani bizim bir mikrop aldığımızda verdiğimiz bir yanıt var ve bu yanıtın belli bir seviyede olması lazım. Ama ben bu eğer dış etkene veya kendi içsel sürecime aşırı uyaran verirsem buna, biz buna kronik inflamasyon diyoruz.
Peki o zaman sorumuza geçiyoruz.
Gelir, gelsin. <laughs>
<laughs> Üreme sağlığı üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi kronik inflamasyon dediğimiz e, tanımlamaya çalıştığım ifade aslında birçok hastalığın kök nedeni yine. Yani bir kanserde de kronik inflamasyon konuşuyoruz, bir infertilitede de kronik inflamasyon, bir diyabette de, bir tansiyonda da. Şimdi o yüzden infertilitede de doğal olarak kronik inflamatuar bir sürecin yanıtı. Peki kronik inflamasyonu ne yapabiliriz? Yani nasıl baskılayabiliriz? Bu alevli böyle yanan yanan sistemi nasıl baskılayabiliriz? Yine alkali beslenme, beslenme programı. Burada şu bir gerçek, hep beslenme beslenme diyorum ama yani ne demek bu beslenme? Aslında bu beslenme çok asidik besleniyoruz. Yani nedir bu? Çok hazır gıdalar, işlenmiş gıdalar, fast foodlar. Bunların haricinde oynanmış gıdalar. Ne demek bu? Yani artık gluten, gluteni kesin diyoruz, süt süt ürünlerini kesin diyoruz. Aslında, aslında şunu diyoruz, siz hepiniz çölyaksınız diyoruz. Yani illa bir şey değil. Evet, çölyakta daha agresif bir yanıt olacaktır ama hepimiz kısmi bir çölyağız artık. Hani bundan dolayı beslenme burada çok önemli. Nedir? Antiinflamatuar beslenme diye bir kavram çıktı. Aslında artık diyet programları da ona yönelik. Polikistik diyet programı, Antiinflamatuar bıdı bıdı gidiyor. Bunun haricinde tabii ki yine supplementler, yine uyku düzeni, yine egzersiz. Dönüp dönüp dolaşıp aslında hep aynı şeyleri konuşuyoruz. O yüzden kronik inflamasyonun infertilite süreci de başlı başına zaten kök nedenler arasında. O yüzden de bunu mümkün olduğunca yönetmemiz gerekiyor.
Hocam buraya kadar olan sorular, cevaplara dayanarak şunu sormak isterim size.
Hı hı.
Bunlar, bunları geçiren insanlar umutsuzluğa kapılmamalı. Bunlar çok gelip geçici, çok basit çözümler mi?
Hepsinin tedavisi var. Hepsinin tedavisi var.
Değil mi hocam? Evet.
Yani ben şuna inanıyorum. Tabii cümlelerimi çok düzgün kullanmaya çalışacağım. Ee, bir çekimdeyiz. Ben her şeyin tedavisi olduğuna da inanıyorum. Yeter ki inanmak ve yeter ki part part değil, bölüm bölüm değil. Yani ben bir bütünüm. Bir kemik var, üstünde bir et var, bir duygum var. Karaciğerim çalışıyor, böbreğim çalışıyor. Hani bozulduğunda bütün sistem bozulur. Yani benim bağırsağım bozuksa benim duygularımın iyi olmasını beklemeyin. Yani benim yumurtalığımın da iyi olmasını beklemeyin. Benim kronik inflamasyonum da tabii ki olacak. O yüzden de dönüp baktığımızda aynen bir bütün olarak yönelmemiz gerekir.
Yani umutsuzluğa düşüp utanıp sıkılıp değil mi bunlarla yaşamaya devam ederlerse bu döngü bu sefer işte rahimde sorun yaşayanın baş ağrıları da çok oluyor.
Asla, asla, asla. Tabii, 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 tabii.
Değil mi hocam? Bunlar böyle devam ediyor. Peki beslenmeden çok konuşuyoruz ama uyku.
Uyku.
Uyku düzeni nasıl etkiler hocam?
Hmm. Şimdi şöyle, uyku aslında hepimizin gözden kaçırdığı bir konu. Yani biz yine kadın hastalıkları doğum uzmanı olarak konuşuyorum ama bir diyabet, bugün burada bir endokrinci de konu, endokrin doktoru da oturabilir. Uyku burada neden önemli? Uyku melatonin hormonu. Hep biliyorsunuz yurt dışına gidenler bir melatonin alıyor, jet lag olmasın diyerekten. Melatonin uyku düzeni sağlıyor ama bir yandan da bizi oksidatif strese karşı koruyan en güçlü hormonlardan biri. Bir de bir bedende yıllarca artık herkesin bildiği bir on bir iki uykusu var. on bir ve iki hep çocukları da erken yatırmamızın mantığı boy uzasın diye budur. on bir iki uykusu neden önemli? Çünkü bedenin iyileştiği tek nokta. Yani ben o uykuyu eğer kaçırmazsam bedenim tamir aşamasına geçiyor. Bu bir kanser hücresi biliyorsunuz, kanser de çoğalan bir doku. Benim tamir mekanizmamla aslında ben eğer yeterli uykuyu alabilirsem, tabii altta bir sürü şey var, onları saymayacağım. E, iyileşmeye geçiyorum. O yüzden de benim bu uykuyu kaçırmamam gerekiyor. Melatonin hormonu orada tamir edici özelliğe sahip. Bundan dolayı da infertil hastalarda, akıntı problemlerinde, bir polikistikte, bir adet düzensizliğinde bizim ilk söylediğimiz şeylerden biri uyku. Bunu tabii şeyde çok sağlayamıyoruz. Gece vardiyası olan danışanlarımız oluyor. Hani kişi diyemiyorum mesleği bırak, başka hani böyle bir sürecimizde maalesef mümkün değil. Ama sağlayabildikleri noktalarda da uykunun önemini anlatıp özellikle de on bir iki uykusunun vurgulanmasını kesinlikle öneriyoruz.
Peki hocam bir de hanımların adet düzensizlik problemleri, hatta çok artık telefonlardan, takvimlerden herkes takip ediyor ama uygulamalar, ama yine de en ufak bir şeyde bir panik oluyor herkes, normal olarak kadınlar.
Uygulamalar bir sürü.
Her adet düzensizliği müdahale gerektirir mi?
Hayır, direkt net böyle.
Hayır. Neden? Adet düzensizliği evet organik bir problem olabilir, hormonal bir problem olabilir ama en basitinden şöyle söyleyelim. Bazen bir şeye çok üzülüyoruz ya da stres yapıyoruz. O ay ya adet gecikmemiz oluyor ya da iki kere adet oluyoruz. Yani o yüzden de her adet düzensizliği tıbbi müdahaleyi hak etmez. Önce şeyi sorgulamak gerekir. En basitinden iyi bir anamnez almak gerekir. Yani yaşadığımız stres, sıkıntı, beslenme düzeni, yolculuk, seyahat, bunları sorgulamak gerekir. Bunların hiçbiri yoksa o zaman evet tahliller, tetkikler, hormonal problemler, bir ultrasonla anatomik bir problem var mı? Buna bakılır. Eğer burada bir problem varsa eyvallah, zaten bunların hepsini reçete ederiz. Eğer bir operasyon gerekiyorsa operasyon gerçekleştiririz. Ama bunun öncesinde alacağımız güzel bir anamnez belki de o adet düzensizliğinin normal olabildiğini ifade etmemiz ya da yine duyguları düzeltmemiz. Bu yüzden de hormonal problemleri düzeltip organik sebepleri ortadan kaldırıp cerrahi gereken bir sürecimiz varsa cerrahisini yapıp bu şekilde tıbbi müdahale yapabiliriz. Ama öncesinde dediğim gibi normal olabilecek süreçler için hemen hızlıca bir müdahaleye gerek yok. Çünkü yaşadığımız küçücük bir stres o anki adet düzensizlik sebebimiz olabilir. Bir beklemek, sabretmek, iyi bir öykü almak bu konuda önemli.
Her ay böyle bir durum oluyorsa?
İşte o zaman her ay böyle bir durum oluyorsa genelde bunun altından evet stres, duygular, seyahat vesaire olabilir ama genelde altından hormonal ya da anatomik bir problem çıkar. Bu tarz durumlarda da tıbbi müdahale gerek reçete olsun, gerek tetkik tedavi olsun, gerek ameliyat olsun gerekebilir.
Tabii hocam bizim de çok sık kadın hastalıklarıyla ilgili konuştuğumuz vajinismus ve rahim ağzı kanserleri, oradaki işte virüs, çok meşhur bir virüs, hiç geçmeyen H P V virüsü.
Hı hı. H P V, H P V.
Bunları çok konuşuyoruz. Bunların önlemini almak için, buralarda dikkatli olmak için yine evet sizin bakış açınızla baktığımız zaman ne gibi sebeplerden olduğunu görüyorsunuz hocam?
Aslında rahim ağzı sağlığı için soruyoruz sanırım bu soruyu.
Hı hı.
Rahim ağzı sağlığı için bilindik iki testimiz var. Bunu muhakkak muhakkak artık ister kendi farklı bakış açım olsun, isterseniz basit bir kadın doğum gözüyle simir ve H P V testini muhakkak yaptırmamız gerekiyor. Bu babalar gibi en tepede dursun. Bunun haricinde ne yapılabilir? İşte yine immün sistemi kuvvetlendirmek. İmmün sistemi kuvvetlendirmek ne demek? Beslenme, uyku, egzersiz, takviyeler, supplementler, bunları bir ele almak gerekir. Eğer çok cinsel bir partner hikayemiz, çok eşliliğimiz varsa bir kondomla bir prezervatifle koruma yöntemi çok koruyucu olmasa da yine bizim istediğimiz bir süreç. Tabii böyle şeydir, tıpta babalar gibidir, sınav sorusudur. Sigara ile ilişkilendirilir rahim ağzı sağlığı. O yüzden sigara, alkol gibi alışkanlıkları belki azaltmak veya bırakmak gerekebilir. Bunlar rahim ağzı sağlığı adına koruyucu parametrelerimizdir bizim.
Evet, yani ailesinde mesela böyle hikayeler olanların bunlara çok dikkat etmesi lazım öncelikle, değil mi?
Evet ama rahim ağzı kanseri için konuşuyorsak ya da problemleri için konuşuyorsak bunlar çok genetik geçişli olmuyor. Yani altında gerçekten ciddi bir genetik bir şey olacak ki ben görmedim bunu. Bu genelde hep O sağlığı korumakla önlenebilecek süreçler. İşte o da yine aşı, bu arada onu bahsetmedik belki. H P V aşısı olarak simir ve H P V testlerimizi yaptırarak, yine o vajinal sağlık adına temiz içerikli belki hijyenik ürünler kullanarak, çok eşlilikte iyi bir koruyucu yöntem kullanarak ve alışkanlıklarımızı düzenleyerek yeterince hani o sağlığı koruyabileceğimizi düşünüyorum ben.
Peki hocam bazen şimdi bütüncül yaklaşıyoruz da sanki isimlerini de değiştirmek gerekiyor rahatsızlıklarını. Şimdi vajinismus deyince böyle öyle bir hastalık ki böyle yani vajinismus böyle çok görkemli bir ismi var.
Hı hı.
Çok da duyuyoruz artık. Sanki böyle insanlara duyar duymaz eyvah bende de mi var gibi kadınlarda bir hissiyat. Evlilikleri bitiren, mutsuzluk getiren değil mi?
Hiç sormayın.
Peki bununla nasıl mücadele edecek kadınlarımız?
Hiç sormayın. Güzel. Bu bir şeyi düzelteyim. Vajinismus bir hastalık değil, bir durum. Bir hastalık olarak algılamıyoruz. Ve ben şunu biliyorum ve söylüyorum her danışanıma da. Vajinismus, yani başvurup da niyet edip o yolculuğa çıkıp da düzelmeyen bir vajinismus problemi yok yeryüzünde. Ama yeter ki niyet etmek, inanmak ve bu yolda bir terapi almak gerekiyor. Vajinismus aslında bir duyguların da birikimi, bir güven de problemi. Biz o yüzden de vajinismusta hemen böyle bir dilatatör egzersiz programlarına girmek yerine kök nedende bunu sebep olabilecek parametreleri ortaya çıkartmak, onları iyileştirmek, benlik terapileri, bilişsel terapiler, çift terapileri. E, bu kişilerin çok stres ve anksiyetesi oldukça yüksek. Stres, nefes, stres yönetiminde nefes egzersizleri, meditasyonlar. Sonra da tıbbi aldığımız eğitimler çerçevesinde vajinal dilatatör egzersizleri gerek kendi gerek eşiyle, partneriyle beraber böyle bir süreçte ele almayı tercih ediyoruz. Yoksa direkt egzersiz programı vermek bazen çözüyor, bazen çözmüyor. O altta neden ben bu durumdayım? Bu hastalık değil, tekrar ifade ediyorum. Neden ben bu durumdayımı bir sorgulamak ve o kök nedeni bulup onu çözümlemek aslında işimizi oldukça kolaylaştırıyor.
Peki hocam şimdi bunları konuştuk ama en büyük dertlerden bir tanesi menopozu konuşmadan olmaz.
Hı hı.
Menopozun zamanını nasıl geçirmek gerekir, girerken nelere dikkat etmek gerekir, bunları da dinlemek isteriz sizden.
Tamamdır. Aslında şeyle başladık, akıntıyla başladık. İnfertilite, vajinismus. Kadını şöyle bir baştan aşağı tarıyoruz. Taradığımızda aslında bir noktamız var. Biz buna da menopoz diyoruz. Şimdi önce belki de şeyi düzeltmek gerekiyor. Menopoz bir bitiş değil ama kadınlarımızda, özellikle Türk, Türk toplumunda, Batı'da bu kadar değil ama doğuya kaydıkça birazcık daha bu düşünce ve felsefe artıyor. Bir bitişmiş gibi, bir şeyin sonlanışıymış gibi algı var. Hayır, menopoz evet bir bitiş ama bir de başlangıç. Neden önemli? Şundan dolayı önemli. Aslında bizim kadın olarak kendimizin o içsel yolculuğunda farkındalığa vardığımız evre. Evet, yirmili yaşlar, otuzlu yaşlar sağlığın ne demek olduğunu bilmediğimiz, hedefler koyduğumuz, hedefleri gerçekleştirmeye çalıştığımız bir dönem.
Ama yavaş yavaş dörtlülere girdiğimizde o dörtlü rakamlara şu daha böyle hayatı anlamlandırdığımız, kendimize neyin iyi gelip neyin iyi gelmediğini farkına vardığımız bir dönem. Evet, hormonal olarak bir tükeniş. Evet, östrojen bir azalıyor, F S H bir azalıyor. Evet, biz e, kadınsal olarak adet görmediğimiz bir döneme giriyoruz. Ama önce bu algıyı kırmak gerekiyor. Bunun haricinde şöyle bir sürecimiz de var. O bitişin vermiş olduğu bizde ne gibi dezavantajları olabilir? Kolajen azlığı olabilir, kemik erimesi olabilir, kalp krizine karşı riskimiz artabilir, ateşimiz basabilir. Ama dikkat edin, iki kadın koyalım. Bir kadın çok daha rahat geçiriyor, böyle yumuşak evrede geçirirken bir kadın daha alevli. Yani depresyonun olduğu, Delia'nın o filmindeki anne modelinde olduğu gibi, yani depresyonun tavan, ateşin tavan olduğu bir dönem. Burada da işte yine biz o bütüncül bakış açısında o iki kadını değerlendirdiğimizde birinin hücresel olarak daha iyi olduğunu görebiliyoruz. O bu yüzden de o menopozal geçişte biz bunu sağlamak adına iyi bir beslenme ve mikrobiyom dengesi diyoruz. Yani bağırsak florasının ne kadar iyi olursa bağırsak florası, bağırsak sağlığımız, biz aslında o dönemi çok rahat geçiriyoruz ve çok güzel böyle yumuşacık bir iniş gerçekleştiriyoruz. Bunun haricinde yine uykuyu söylüyoruz, defalarca söyledik. Egzersiz burada belki bir çarpı iki koyabiliriz. Neden? E, metabolizma da bir tık yavaşlıyor. Hem o metabolizmayı hızlandırmak adına aslında hem de o anksiyete, ben beni bitiyorum, tükeniyorum, o tükeni, tükenmişlik hissini, e, kortizolu düşürmek adına işte bir yürüyüş olur, bir e, spor salonuna yazılmak olur, bir pilates çalışmak olabilir. Egzersiz burada çarpı iki önem arz ediyor e, menopozal süreç için. E, takviyeler, supplementler önemli burada yine. Çünkü neden? E, ben biraz komik gelecek ama e, bizi arabaya benzetiyorum. Bunu infertilite dosyasında da böyle anlatıyorum. Şimdi ben seksen üçlüyüm, seksen üç model bir arabayım. Bu yetmiş üç bir model olabilir, iki bin bir model olabilir. E, arabanın yaş aldıkça tabii ki modeli, model gereği hızı da yavaşlıyor. Ama ben bakım yapabilirim kendime. Nedir bu işte? Uykumu düzenlersem, beslenmemi düzenlersem, egzersizimi düzenlersem, terleme kapasitemi arttırırsam, takviyelerimi, supplementlerimi kullanırsam arabama iyi bakmış olurum. O yüzden de tabiri caizse bütün bu dengeyi sağlamak gerekiyor. Burada karaciğer sağlığı da önemli. Aslında konuşmaların hiçbirinde bahsetmedim. İki organımız bizim için çok önemli. Bağırsak, bahsediyorum sürekli, beslenme diyorum, bağırsak sağlığı diyorum, mikrobiyom diyorum. Ama karaciğerimiz de bizim çöp kamyonumuz. Karaciğeri iyi çalıştırmak zorundayız. Yani e, ve bu iki bütün çerçevesi içerisinde değerlendirmek lazım bedeni. Evet, menopozda da önemli ama bir kısaca karaciğeri de söyleyeyim ben burada. Şimdi ben bir toksin aldığımda bunu temizleyen bir organa ihtiyacım var ve hiç önemsenmeyen bir karaciğerimiz var. Ama karaciğerim çalışmazsa toksin birikir. Toksin birikirse ne olur? Menopoz için konuşalım, konumuz menopoz. Daha alevli bir ateş basması yaşarım. Daha büyük bir depresyon yaşarım. Daha fazla tükenmişlik hissine girerim. Daha erken kalp krizi riskine aday olurum. O yüzden de karaciğer detoksifikasyonunda faz bir, faz iki reaksiyonda burada önemli. Yani bu iki organa iyi bakmak, iyi çalıştırmak gerekir ki bütün söyleşinin başından sonuna kadar akıntı konuştuk, infertilite konuştuk, Vajinismus konuştuk, duygular konuştuk ve menopoz konuştuğumuzda bu iki organ bizim için temel iki organımızdır. Bu ikisi iyi olursa zaten sistemin diğer organları da eminim daha sağlıklı olacaktır. Menopozda da bu geçiş döneminde daha bütüncül yaklaşımla baktığımızda sadece bir reçeteyle ateş basması varsa hormon replasman tedavisi verelim değil, e, duygularını düzenleyelim, gerekirse beç terapiden yine fayda görelim, homeopati desteği sağlayalım, iyi bir beslenme programı hazırlayalım, egzersiz programı hazırlayalım ya da hazırlatalım, e, uyku düzeni sağlayalım, supplementleri verelim. Hepsi yeterli, that's all diyorum.
Gerisi Allah kerim diyoruz değil mi?
Yani aynen öyle.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bu keyifli sohbetiniz harika gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Böyle insanın anlattıkça anlatası, dinledikçe dinleyesi geliyor size.
Eyvallah.
Peki son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Aslında her şeyi açıkladık ama hani böyle kıssadan işte bir cümle koymak gerekirse temiz hücre canlı hücredir, canlı hücre de organdır deyip sözü tamamlayabilirim.
Harika. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.